Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar birçok kişinin uzun zamandır beklediği ve gelecek mi gelmeyecek mi yayınlarda sürekli muhabbetini yaptığımız görev sıfırlama hakkında konuşacağız. En sonunda görev sıfırlama yine geldi. Zaten biliyorsunuz ki normalde her yıl neredeyse artık standart haline geldi. Oyunun yıl dönümünde veya yıl dönümünden bir ay, bir iki hafta öncesinde görev sıfırlamayı getiriyorlardı ama yine her zaman olduğu gibi de tabii GM'ler yayınlarda, NTT'nin yayınlarında herhangi bir bilgi vermediği gibi herhangi bir ipucu bile vermiyorlar. Sanki bir devlet sırrı gibi <laughs> tutuyorlar bu işi. En son bir hafta önceki yayında da bilmiyoruz, gelmeyebilir falan gibisine söylemleri vardı ama bugün itibariyle şöyle siteyi açtığınız zaman bizi karşılayan yeni duyuruda şöyle söylemişler. 1 Temmuz 2021 tarihinde yapılacak olan sunucu bakımı ile tüm görevler sıfırlanıyor denmiş. Yani önümüzde 2 günlük bir süreç var arkadaşlar baktığımız zaman. 2 gün içerisinde görevleriniz varsa elinizden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışın. Çünkü 2 gün sonra yapmadığınız kalan görevler gidecek, sıfırlanacak hepsi. Tekrardan yapmanız gerekecek. Yani açık olan görevlerinizi bitirmeyi düşünüyorsanız veya çarınıza işte level kasacaksınız, açık görevleriniz var, bir an önce atlamak istiyorsunuz. Onları bitirin ki 1 Temmuz'dan sonra yeni görevler sıfırlandıktan sonra tüm görevleri yeniden yaparak hızlı level atlayın arkadaşlar. Bizim için iyi oldu. Şu an %55 küsürüz. Bir 3-4 gündür de biraz savsakladık, saldık. Hani 50-50 görevlerine gitmiyordum. Sonrasında çok fazla bir görevim zaten çok kalmadı benim aslında. Bir şu var. 100 kill, bu da zor olduğu için zaten önemsemiyorum. Bir de troll kaptan vardı. 40-40 80 keseceğiz. Yani 140 milyon buradan eksimiz var. Baktığımız zaman güzel eksi aslında, bunu bitirebilirsem. 2 gün <laughs> süre var, bitiririz herhalde. Bunu bitirirsem sonrasında yeni gelecek görev sıfırlamayla sıfırdan başlayacağız. Herhalde 82 çok rahat oluruz. 83'e doğru da yol alırız diye düşünüyorum. Yan çarlarınız varsa, farklı oynadığınız yedek hesaplarınız varsa görevleri bitirmeye çalışın arkadaşlar. Yeni görev sıfırlama 1 Temmuz'da geliyor. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.